Hazırlanacak bir ay tutulması modeli ile ilgili tablodaki soruları cevaplayınız. Ay tutulması modelindeki malzemeler bir tenis topu, ışık kaynağı ve basketbol topu. Öğrenci yorumları ve sorular var. Öğrenci yorumlarına bakalım. Zülal şöyle diyor. Güneşi temsil eden ışık kaynağı ile ayı temsil eden tenis topu arasında dünyayı temsil eden basketbol topu gelmelidir. Yani basketbol topu dünya olarak ortada bulunmalı. Işık kaynağı ile tenis topu da birer uçta olmalıdır diyor. Cengiz, güneşi temsil eden basketbol topu ile ayı temsil eden ışık kaynağı arasında dünyayı temsil eden tenis topu olmalıdır. Burada zaten baktığımızda hata gözüküyor. Çünkü ayı temsil eden ışık kaynağı demiş. Işık kaynağı olarak ayı kullanmıyoruz. Zülal'inkinde bir problem yok. Çünkü zaten ay tutulmasında güneşin ışınları dünyadan dolayı aya ulaşamıyor. Yani dünyanın gölgesi ayın üstüne düşüyor. Burada da bahsedilen o. Eymen'e bakalım. Güneşi temsil eden ışık kaynağı ile dünyayı temsil eden basketbol topu arasına ayı temsil eden tenis topu gelmelidir. Burada da güneşi temsil eden ışık kaynağı, burada problem yok. Ama basketbol topu arasına ay gelmelidir diyor. Yani güneş tutulmasını tarif ediyor bize. Ayı ortaya almış. Ama biliyoruz ki ay tutulmasında ortada dünyanın olması gerekiyor. Bir de kendi görüşümüz var. Burada bir defa güneş ışık kaynağı olarak kullanılmalı. Güneş ışık kaynağı olduğu için ışık kaynağı olarak kullanılır. Şimdi Zülal'in söylediğinin aynısı olmaması açısından şöyle diyelim. Tenis topu ayı, basket topu ise dünyayı temsil etmeli. Dünyayı temsil etmeli. Tabii ki dünya bu durumda ortada olmalı. Güneş ışığı ışık kaynağı olacak. Dünya ve ay birbirinden farklı boyutta iki tane gök cismi olarak da ay tutulması temsil edecek. Tabii dünya ortada olacak. Sorulara bakalım. Sizce hangi öğrenci veya öğrencilerin ifadeleri doğrudur? Aşağıdaki boşluğa yazınız. Burada Zülal'in söyledikleri doğru. Çünkü tarif ettiği şu şekilde oluyor. Işık kaynağı burada oluyor. Dünya burada oluyor. Basket topu yani. Ay da tenis topu da burada oluyor. Işık kaynağından gelen ışınlar bu şekilde dünyadan dolayı aya ulaşamayacak ve dünyanın gölgesi ayın üstüne düşecek ve buradaki insanlar ayı göremeyecek. Ay tutulması modeli ile ilgili siz ne düşünüyorsunuz? Siz yazan görselin ifade balonuna yazınız demiş. Zaten bunu yazdık.
Ay tutulmasında tabii ki dünya ortada olacak. Işık kaynağı olarak güneş kullanılacak ve dünyanın gölgesi de daha küçük yapı olan tenis topuna yani ayın üstüne kaplayacak. Bu şekilde tarif edebiliriz. Aşağıda verilen cümleler doğruysa D, yanlışsa Y harfini takip ederek doğru çıkışa ulaşınız. Birinci cümlemiz ay tutulması güneş tutulmasına göre daha dar alanlarda gözlemlenebilir. Güneş tutulması dar alanda gözlenir. Çünkü dünyanın çok küçük bir kısmında görünür. Ama ay tutulması daha geniş bir alanda görüldüğü için bu tam tersidir. O yüzden yanlışı işaretliyorum. Yanlışa gidiyorum. Güneş tutulması sırasında ayın gölgesi dünyanın üzerine düşer. Şimdi güneşi görmediğime göre bunun sebebi ayın ortada olması. O zaman ayın gölgesi dünyanın üstüne düşer demek doğrudur. Doğrudan devam ediyorum. Ay tutulması her dolunay evresinde gerçekleşmez. Evet, gerçekleşmez. Doğrusal olarak yani ard arda dizildikleri zaman olur. Bu ifadede gerçekleşmez dediği için doğrudur. Çıkışımız 5. çıkış. Buraya 5. çıkış olarak yazıyorum. Güneş ve ay tutulmalarının bazı farklı ve ortak özelliklerinin yazıldığı Venn şeması aşağıda verilmiştir. Venn şemasına verilen cümlelerdeki boşlukları doldurunuz. Güneş tutulmasının özellikleri, ay tutulmasının özellikleri ve ortak özellikler var. Kesişim kümesinde ortak özellikler var. Bakalım. Nokta nokta vaktinde güneş tutulması gözlemlenebilir diyor. Tabii ki gündüz vakti olmalı. Hemen karşıya geçiyorum. Nokta nokta vakti gözlemlenebilir. Ay tutulması da gece gözlemlenebilir. Tekrar güneş tutulmasındayım. Ayın nokta nokta evresinde gerçekleşir. Güneş tutulması olması için ayın arada olması gerekiyor. Bu da ayın yeni ay evresinde olur. Yeni ay. Ay tutulması da ayın tamamının göründüğü evre olan dolunay evresinde olur. Ayın dolunay evresinde gerçekleşir. Ay tutulmasına göre daha nokta nokta sürer. Şimdi güneş ve ay tutulmasının sürelerini kıyasladığımız zaman ay tutulmasının süresi güneş tutulmasından daha büyüktür. O zaman bu cümle ay tutulmasına göre daha kısa sürer olur. Yandaki cümlede güneş tutulmasına göre daha uzun sürer olur. Ortağa bakalım. Güneş, dünya ve ay nokta nokta gerçekleşir. Aynı hizadayken gerçekleşir. Buna aynı doğrultudayken de denilebilir. Doğrultu. Aynı hizada, aynı doğrultudayken gerçekleşebilir. İkisi de zaten aynı anlama geliyor.
Bir öğrenciden güneş ve ay tutulması modelinde gök cisimlerini temsil eden küreleri K, L ve M konumlarına doğru şekilde yerleştirmesi istenmektedir. Bu modelle ilgili aşağıdaki soruları cevaplayınız. A. Öğrencinin K'ye güneşi, L'ye ayı, M'ye de dünyayı yerleştirerek oluşturduğu modelinde ay hangi evrededir? Yani buraya güneşi koyacak. Güneş burada, ay burada, dünya da burada. Yani ayın ortada olduğu bu tutulma olarak güneş tutulmasıdır. Ama onu sormuyor. Ay hangi evrededir diyor. Yeni ay evresinde güneş tutulması olur. O zaman cevabımız yeni ay evresindedir. B'ye bakalım. Öğrencinin K'ye güneşi, L'ye ayı, M'ye dünyayı yerleştirerek modellediği tutulmanın, yani burada bahsettiği güneş tutulmasının dünya yüzeyinde gözlemleneceği alanın genişliği modellemediği tutulmaya göre nasıl değişir? Yani modellemediği nedir? O da ay tutulmasıdır. Ona göre nasıl değişir? Şimdi güneş tutulmasıyla ay tutulmasının alanlarını kıyasla diyor bize. O zaman şöyle diyebiliriz. Güneş tutulması ay tutulmasına göre daha az bir alanı etkiler. Baktığımız zaman güneş tutulmasının ay tutulmasına göre dünya yüzeyinde gözlemlendiği alanın genişliği nasıl değişir? O zaman şöyle diyelim, daha küçüktür. Daha küçüktür. Çünkü ay tutulması daha geniş bir alanı kaplar ama güneş tutulması daha küçük bir alanı kaplar. C. Öğrenci modeli K'ye güneşi, L'ye dünyayı burada değiştirmiş. Çünkü K'ye güneş yine ama L'ye bu sefer dünyayı koymuş. Şöyle alta yazalım. Bu güneş, L'ye dünyayı bu sefer yerleştirmiş. Dünya. M'ye de ayı yerleştirerek oluşturursa doğru sonuca ulaşabilir mi? Buraya da ayı oluşturmuş. Diyor ki kısaca açıklayınız. Bu şekilde yaparsa bu ay tutulması gerçekleşir. Çünkü dünyanın arada olduğu bir tutulmadır. Bakalım. Öğrenci modelinde K'ye güneşi, L'ye dünyayı, M'ye ayı yerleştirerek oluşturursa doğru sonuçlara ulaşabilir mi? Açıklayınız. Şöyle diyelim. Ay tutulmasını, tutulma modelini gerçekleştirmiş olur. Bu modelde de ayın evresi dolunay evresidir. Şöyle onu da yazalım. Ay dolunay evresindedir. Dolunay evresindedir.
3 öğrenci ay tutulmasını temsil etmek amacıyla bir oyun hazırlamışlardır. Öğrencilerin hazırladığı oyuna ait rol metni aşağıda verilmiştir. Bu metinde boş bırakılan yerlere uygun olan kavramları yazınız. Bir kavramı birden fazla kullanabilirsiniz. A. Öğrencilerin rol yaparak gerçekleştirdiği ay tutulması rol metninin oyunu sırasında doğru konumlarda durdukları bilindiğine göre aşağıda görseli verilen öğrencilerin isimlerini altlarındaki boşluğa yazınız. Bakalım. Şimdi metni tamamlayalım. Ahmet diyor ki ben nokta noktayı temsil ediyorum. Ben güneş ve ay arasında bulunuyorum. Demek ki Ahmet dünyaymış. Aşağıda da direkt Ahmet'in bu olduğunu anladık. Çünkü arada. Üzerimde tutulmayı gözlemleyebilen insanlar nokta nokta vaktinde yaşamaktadır. Bu ay tutulması olduğuna göre gece vakti yaşamaktadır. Mehmet'e bakalım. Ben nokta noktayı temsil ediyorum. Bu tutulmada ben nokta noktanın gölgesinde kalırım. Kim kimin gölgesinde kalıyordu? Bu dünyanın gölgesinde kalıyordu. Dünyanın gölgesinde kaldığına göre ayı temsil ediyor. O zaman Mehmet ay olduğuna göre şuraya da ay diyelim. Ay demeyelim tabii. Mehmet diyelim. Buraya bunu siliyorum. Şuraya Mehmet diyeceğim. Evet, Mehmet ayı temsil ediyor ama isimlerini yazacağız. Mehmet diyelim. Devam ediyorum. Gölgesinde kalırım. Nokta nokta evresinde olduğumda bu tutulma gerçekleşir. Ay tutulması dolunay evresinde olur. Dolunay diyelim. Yavuz da zaten buraya yazabiliriz. Yavuz, ben dünya ay olduğuna göre güneşi temsil ediyorum direkt diyebiliriz. Tutulmada nokta nokta kaynağıyım. Işık kaynağıdır güneş. Ben tutulmanın gerçekleşebilmesi için üçümüzün nokta nokta olması gerekiyor. Şurada dediği gibi aynı hizada doğrusal, ikisi de kullanılabilir. Aynı hizada olması gerekir. Bu şekilde isimleri de zaten hemen metinden yazdık. Bu şekilde tamamlayabiliriz. B. Öğrencilerin güneş tutulmasını temsil edecekleri bir rol oyunu oynadıkları ve aynı gök cisimlerini canlandırdıkları düşünüldüğünde hangi öğrenciler yer değiştirmelidir yazınız. Şimdi yukarıdaki modelde tabii ki Yavuz'un yeri aynı kalacak. Yavuz güneşti çünkü. Yukarıda ay yaptığımız için, yani ay tutulmasını yaptığımız için dünya Ahmet'ti, ay da Mehmet'ti. Yani ay tutulmasında böyleydi. Şuraya G güneş yazıyorum. Ahmet dünyaydı, Mehmet de aydı. Şimdi diyor ki bunu ben güneş tutulmasına çevirmem gerekiyor. O zaman kim kimle yerleştirecek? Yer değiştirecek. Tabii ay buraya gelecek, dünya da buraya gelecek. O zaman Ahmet'le Mehmet yer değiştirecek. Ahmet ile Mehmet diyelim.
C. Bu öğrencilerin aynı gök cisimlerini temsil ederek canlandıracağı güneş tutulması oyununun rol modelini aşağıda verilen boşluğa yazınız. Şimdi bakalım. Bu sefer güneş tutulmasını aynı mantıkla yazmaya çalışacağız. Ahmet'in dünya olduğunu biliyoruz. Çünkü aynı model gidecek. Ahmet dünya. O zaman Ahmet şöyle diyecek. Ben dünyayı temsil ediyorum. Ondan sonra şöyle diyelim. Ayın gölgesi üzerime düşer. Ve ne zaman gerçekleştiğiyle ilgili bir cümle kurmuştu. Ay, güneş tutulması olduğuna göre beni gündüz görebilirler. Şimdi Mehmet'i yapalım. Mehmet ay olduğuna göre ben ayı temsil ediyorum. Konumuyla ilgili bir cümle kurmuştu. O zaman şöyle diyebilirim. Ben güneş ile dünya arasına girerim. Dünya arasına girerim. Bir de hangi evrede olduğu ile ilgili bir cümle kurmuştu. Tabii ki yeni ay evresinde olur. Yeni ay evresinde yim diyelim. Kendi kişisel olarak söylemiş gibi oldu. Yavuz'un rolü değişmiyor. Güneş. O zaman yine aynı cümleleri kullanması gerekiyor. Ben güneşi temsil ederim. Işık kaynağıyım. Tutulma için ben, dünya, ay aynı hizadayız şeklinde yukarıdakine benzer, bir önceki örnektekine benzer bir konuşma yazabiliriz.
Bir öğrencinin güneş tutulması için hazırladığı modele ait görsel aşağıda verilmiştir. Öğrenci modelinde tutulmanın gerçekleştiği sırada ayın hangi evrede olduğunu da göstermek istemiştir. Öğrencinin hazırladığı bu modelle ilgili aşağıdaki soruları cevaplayınız. A. Öğrencinin modelinde lamba hangi gök cismini temsil etmektedir? Kısaca nedenini açıklayınız. Burada bir lamba var. Bu güneşi temsil ediyor. Pimpon topu var. Ayı temsil ediyor. Strafor köpük var. Biraz daha büyük olduğu için dünyayı temsil ediyor. Etrafında da ayın evreleri var. A'nın cevabına gelince tabii ki güneşi temsil eder. Çünkü güneş bir ışık kaynağıdır. Lamba da bir ışık kaynağı olduğuna göre güneş ışık kaynağıdır. B. Öğrencinin modelinde strafor top hangi gök cismini temsil etmektedir? Nedenini kısaca açıklayınız. Dünyayı temsil ettiğini söyledik. Sebebine gelince bu hem büyüklük anlamında bir sebebi var. Çünkü ikinci büyük dünya olmalıdır. Burada da pimpon topundan daha büyük olduğu için dünyadır. Diğeri de konumu. Çünkü güneş tutulmasında ortada ay olması gerekiyor. Şöyle diyelim. Büyüklük ve konumu uygun olduğu için. C. Öğrencinin modelinde pimpon topu hangi gök cismini temsil etmektedir? Kısaca nedenini açıklayınız. O da ayı temsil ediyor. Yine aynı şekilde hem konumu hem büyüklüğüyle en küçük olduğu için ay en küçük olur. Bir de güneş tutulmasında ay ortada olur. Onu diyelim. Şöyle diyelim. Çünkü güneş tutulmasında ay ortadadır. Ç. Öğrencinin modelinde hangi kısımda hata yapılmıştır? Nedenini kısaca açıklayınız. Şimdi buradaki hata şu. Güneş tutulmasında ayın evresi hatalı gösterilmiş. Yani hemen ayın evresini şurada göstermiş. Burada dolunay göstermiş. Ama güneş tutulmasına şuradaki yeni ay evresi olması gerekiyor. Şöyle diyelim. Yeni ay evresi yerine yeni ay evresi olacakken dolunay evresi gösterilmesi hatadır.
Yani pimpon topunun hemen altında hem modeli yapmış hem de ayın evrelerini gösteriyor. Orada yeni ay evresi olması gerekiyor. D, Ç sorusunda belirttiğiniz hatayı düzeltmek için modelinde nasıl bir değişiklik yapılmalıdır? Nedenini kısaca açıklayınız. Oradaki hata ayın evresi hatasıydı. Dolunay evresi yapılmıştı ama yeni ay olmalı. Şöyle yapabiliriz. Ayın evreleri çevrilerek pimpon topunun altına yeni ay evresi getirilmeli. Nedeni çünkü güneş tutulması yeni ayda olur. Yani ayın yeni ay evresinde olur. E öğrencinin modelinde tutulma gündüz vakti mi gece vakti mi gözlemlenebilir? Nedenini kısaca açıklayınız. Bu güneş tutulması olduğuna göre tabii ki gündüz vakti olur. Şöyle diyelim. Güneş gündüz görüldüğü için gündüz vakti diyelim. Nedeniyle beraber açıklamış olduk. Gündüz vakti. Ve öğrencinin modellediği tutulma güneşe yakın olan gök cismi hangisidir? Nedenini kısaca açıklayınız. Şimdi bahsettiğimiz güneş tutulması. Güneş tutulması şöyle bakarsak burada dünya olacak. Burada ay olacak. Burada da tabii ki daha büyük çiziyorum. Güneş olacak. Şimdi diyor ki güneşe yakın olan gök cismi hangisidir? Tabii ki güneşe yakın olan gök cismi aydır. Şöyle diyelim. Ay, çünkü yine nedenini açıklarsak güneş tutulmasında ay aradadır. Arada olduğuna göre güneşe daha yakın olur. G. Öğrenci modelindeki malzemeleri kullanarak ay tutulmasını modellemek istediğinde hangi malzemelerin yerini değiştirmelidir? Nedenini kısaca açıklayınız. Bunu ay tutulmasına çevireceğimiz zaman yapmamız gereken sadece dünya ile ayın yerini değiştirmek. O zaman dünya için strafor kullanılmıştı. Şöyle diyelim. Strafor ile pimpon topu yer değiştirir.
Nedenine gelince ay tutulmasında dünya arada olmalı. Dünya arada olmalı. Bu şekilde açıklayabiliriz.